Evet, herkese yeni bir üretimhane videosundan merhaba arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuzda muhabbet kuşlarınızı kudurtacak, çıldırtacak, uf dedirttirecek şeylerden bahsedeceğiz ve de bazı bahsedilip ama aslında olmayan sizleri nasıl kandırdıklarından bahsedeceğiz. Böyle yine sohbet tadında güzel bilgilendirici bir içerik olacak inşallah.
Müthiş yakışıklı aşkım ruhum bir tanemin sohbetine başlıyoruz inşallah. Buyurun hocam.
Evet, yakışıklılığım doğru.
Kanalımıza abone olmayı ve kanatlı hayvanlarınızın tüm alışverişi için karadenizpet.com'a en azından bir uğramayı unutmayın. Çünkü karadenizpet.com'da arkadaşlar sizler için hem özel içerikler hem de güzel fiyatlar sizleri bekliyor olacak. Şimdi arkadaşlar, bir muhabbet kuşunu şimdi kudurtmak, işte kızıştırmak. Şimdi bu tarz terimleri ben doğru bulmuyorum. Çünkü bunları yapıp bunları direkt yapacak ürün yok. Şimdi hani insanlar için belli başlı ürünler vardır. Bunlar kullanılmıştır, kanıtlanmıştır, <laughs> ispatlanmıştır ama hayvanlarda böyle bir olay yok. Anlatabildim mi? Yani şimdi yani çoğu insan mesela taubenfit e 50 şu şekilde pazarlanıyor. İşte kızıştırıcı, işte kudurtucu, şöyle yapacak, erkek böyle yapacak. Çünkü neden? Bu işi ticaret için yapıyor. Sizin duygularınızın veya işte sizin istediklerinizin, sizin acabalarınızın hiçbir önemi yok. Hiçbir karşılığı da yok. Çünkü neden yok? Herkes ticaretinde, herkes ekmeğinde. Çünkü bu işi yapan adam, yani çok adam var. Bazen de tutuyor, anladın mı? İşte mesela onu adam veriyor. Bu ürünler işe yaramıyor mu? Bu ürünler çok işe yarıyor. Ama anlatımı yanlış. Arka plan tamamıyla çok yanlış. Bu ürün kızıştırıcı değil. Bu ürün üreme sağlığı ve üreme hızlandırma gibi bunu düşünebilirsiniz. E vitamini ve selenyum içeriyor. Ondan sonra kenevir tohumu, nijer tohumu. İşte mesela karadenizpet.com'da birçok karbonhidratı yüksek tohum karışımı olan bir tohum karışımı var. Hani benim önerim hani kenevir, nijer sade sade alacağınıza direkt web sitesine gidip özel kızıştırıcı kondisyon tohum karışımı alabilirsiniz. Şimdi ben niye o zaman kızıştırıcı tohum adını koydum? Çünkü Google diye bir şey var. Lanet olsun. Bu Google'da belli başlı sıralamaya girmek için maalesef ki yanlış da olsa bazı belli başlı kelimeleri kullanmak zorundasın. Yoksa çıkamıyorsun bir yerlere. Google'ı bile kandırmışlar anasını satayım yani, anladın mı? Google'ı bile kandırmışlar. Kızıştırıcı dediğinde bunlar çıkıyor, çıldırıp fıttıracağım yani. O derece yani. Şimdi kenevirin, nijerin veya işte benim size biraz önceki söylediğim ürünlerin işe yarama mantığını ben size öğreteyim.
Hayvana veriyorsun yüksek karbonhidrat içeren bir tohum. Hayvan ne yapıyor? Ya kafeste sağa gidiyor, ya sola gidiyor, ya bir şeyler yapıyor. Bu enerjiyi üstünden atması gerekiyor. Bunu ne yapıyor? Bakıyor yanında dişi var. Dişi de az bir niyetliyse bunu bu şekilde kullanıyor. Anlatabiliyorum inşallah. Ya bu kenevir tohumunun içinde bu muhabbet kuşunu böyle kudurtacak, edecek herhangi bir şey yok. Bak ben de esnafım. Ben de bu işi yapıyorum. Ben de yani şimdi ben desem ki bu insan için satılan ürünlerden gidin alın şöyle yapın böyle yapın. Hani hiçbir tutar yanı yok. Bunu yapacak insanlar var. Çünkü neden? Biz araştırmıyoruz. Ya hani derler ya Türkler işte kullanım kılavuzu okumaz. Hemen işte beğenince şöyle böyle. Bu iyi bir şey değil aslında yani. Hani Türklere oturmuş bir şey mesela her türlü mesela bu Instagram'a yüklenen Reels'larda falan görürsünüz. Ya şöyle bir olay var bakın arkadaşlar. Her denilen şey doğru değildir. Ben çoğu videomda söylerim. Benim dediğimi bile bir araştırın, bir bakın. Zaten araştırdığınızda daha da çok aklınızda kalacak. Bu kafanıza yatacak. Şimdi bazen mesela müşterilerimizde de bak. Mesela ben ürün açıklamalarını yazıyorum. Kullanım kılavuzu yolluyorum. Ama yine de bana soruyorlar. Çünkü neden? Yolladığım kullanım kılavuzlarına bakmıyorlar. Halbuki ben orada 100 milime 0.5 milim demişim. Yani anlatabiliyor muyum? Ama bizim insanımızda maalesef o tarz bir durum var. Şimdi Taubenfit'in içindeki o selenyum ve E vitaminleri de yine aynı şekilde üremeyle alakalı vitaminler. Yani Taubenfit 50'nin içinde bir sihir yok. Öyle bir şey yok. Ben bu zamana kadar Dubai yok. Bir şey yok. <laughs> <laughs> Ben öyle bir şey olsa size zaten söylerim. Anlatabiliyor muyum? Yani ben gidiyorum yolumdayım. <laughs> Ona çok güldüm bu arada. <laughs> Yani ben bir şey olsa size söylerim. Söylemediğim bir şey kalmadı. Yani her şeyi söyledim. Her yaptığım şeyi anlatıyorum, gösteriyorum. Zaten hep iç içeyiz. Kaç yıl oldu bilmiyorum yani YouTube kanalı. Bayağı vardır galiba. Ya bakın ben hiçbir zaman hiçbir yerde ben şöyle iyiyim, ben böyle iyiyim falan filan bu tarz şeylere girmedim. Ama ben bu işi 15-16 yıldır yapıyorum. Ve 15-16 yıldır yani tecrübelerimle gerçekten bir yerlere vardım. Bak karşınızdayım. Beni açmış dinliyorsun. Anlatabildim mi? Ha, seven kadar sevmeyen de var. Ama size bir şeyleri öğretmeye çalışıyorum. Göstermeye çalışıyorum. Ve bunları ücretsiz yapıyorum. Yani çünkü var. Bak gerçekten hani bunu ücretsiz yapıyorum deyince lan sanki sana kim ücret verir gibi düşünme. Gerçekten bu tarz şeylerin koçluğuna para alanlar var, şeyler var. Ya açacaksın, yemeğini alacaksın. Ben de bir şey öğrenmek istediğimde hemen atıyorum önüme bir şeyler. Pat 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 izliyorum falan. Yani şimdi bunu kızıştırıcı kelimesini beyninizden bir silin abi. Çünkü özellikle bu işe yeni başlamış insanlar hemen bir şey olacağını zannediyor. Mesela ürün alırken adam bana diyor ki işte ne zaman çiftleşir? Şimdi bunu verdikten sonra ne zaman çiftleşir? Pardon. Abi belki çiftleşmeyebilir diyorum. Şimdi ben Çünkü öyle görmüşler. Adam diyor ki ya işte biz diyor Fertivit aldık diyor, işte şöyle olmadı böyle olmadı, bir şeye yaramadı. Bak Fertivit'i de kirletti işte. Yani adam buna inanmış. Atıyorum Fertivit verdim, tamam üreyecek. O zaman düşünebiliyor musun sen bu kuşun değerinin olacağını veya işte atıyorum öyle olsa ver show jumbo'yu anasını satayım bas. Şey gibi darphane gibi para bas anasını satayım ha. 300-400 liradan show jumbo sat. Bak. O zaman Show Jumbo'nun bile 20 lira 30 lira değeri olur. Şu anki ekonomide ha. Ya öyle bir olay yok. Bu iş emek işi. Bu iş yani sabır işi. Bizim bile yani eşe atıp 8, 9, 10 ay beklediğimiz kuşlar oluyor. Ya bunu bir bilelim. He, bizim ne avantajımız var? Bizim fazla kuşlarımız var. Yani benim 12 çiftim var. Orada bir üretimhane sesi var. Çünkü bu hayvanlar arkadaşlar böyle göç eden, işte mesela bir yerde su bulunduğunda hepsinin böyle sürü halinde gidip oraya su içiyorlar. Bu hayvanlar sürü psikolojisi. Yani çiftleşme, üreme de aynı şekilde. Bir muhabbet kuşunun kızıştırıcı seslerinde mesela benim yaptığım bir video var. Bak kesinlikle onu açın. Çünkü neden? Benim o videomda yavru sesi de var. Bak bu da bir sürü psikolojisidir. Anlatabiliyor muyum? Sadece çiftleşme sesleri veya kur sesleri değil. Yavru sesleri de. Bu şeydir hani insanda da olur. Yani mesela buna nasıl örnek verebilirim? Esneme. Mesela bunu esnemeden örnek verebilirim. Mesela yanındaki biri esniyor. Ulan sen de esniyorsun. Yani anlatabiliyor muyum? Veya bunu feyz almadan da biri başarılı oluyor. Sen de hemen işte ya ben de şöyle yapayım böyle yapayım diye içinden kendini telkinliyorsun. İşte kilo vermeye çalışan birisi veya kilo vermiş. Sen de kilo vereceksin. Lan diyorsun ben de başlayayım hadi diyorsun. Ha yapabilirsin yapamazsın o ayrı. Ama yine bir geliyor değil mi? Bir istek geliyor. Muhabbet kuşunda da mantık, sürü psikolojisi dediğin şey bu. Tam olarak bu. Sen hayvanın sesini açtın mı şey gibi değil. Hani bu o işte ulan şu sese bak deyip muhabbet kuşu yine aynı şekilde kızışmıyor. Bu mantığı da sakın öyle algılamayın. O zaman aç önüne, hatta video da koy. Yani televizyonu koy önüne kafesi. Bir çiftleşme videosu aç böyle. Tamam senin iş bitti baba. <laughs> Duba yok. <laughs> Kızıştırıcı yok. <laughs> Bir ürün yok. Anladın mı? <laughs> Şimdi bizim yapmaya çalışacağımız şeyler şunlar. Bakın ben şimdi sohbet tadında böyle sizlere böyle güzel bir şekilde gülerek böyle hem sohbet tadında hem de gülerek bir şeyler öğretmeye çalışıyorum. Hem güldürüp hem düşündürmek deyince de yani bizim eskiden izlediğimiz Levent Kırca'nın şeyleri vardı böyle skeçleri falan olurdu. O zaman Güldür Güldür'den bile eskiydi. O aklıma geldi. Bizim yapacağımız şey şu arkadaşlar. Bahsediyorum sizlere bakın.
Ortamı güvenli bir hale getirmek. Bu özellikle ve özellikle dişi muhabbet kuşları için çok önemlidir. Yansın, tutuşsun, kudursun. Yani her şeyi yapsın. Güvenmiyorsa kesinlikle ve kesinlikle yumurtlamaz. Yumurtlasa dahi hayır gelmez. Ya yumurtladığı gibi kafesin altına atar yumurtayı, dışarı atar. Ya gider kırar yer ya da üstüne yatmaz. Bak yani bu mesela dışarıdan alıp getirdiğiniz bir muhabbet kuşu için de böyle olur çoğu zaman. Alırsın yumurtalı yatıyordur, eve bir gelirsin yumurtaya yatmaz. Veya bir sabah bir uyanırsın lan tüm yumurtaları kırmış. Hop çöp. Daha sonra da yumurtlaması biraz daha zor olur. Yani onu söyleyeyim. Yerine alışması gerekiyor. Çünkü hayvanı sen alıyorsun mesela atıyorum bir pet shop'tan, bir üretimhaneden cıvıl cıvıl her yer, her yerden kuş sesleri geliyor. Hayvan mutlu. Çünkü yanında dostları var. Ama sen evine alıyorsun, ev hep sessiz. Veya bir televizyon sesi, araba sesleri falan, lan ne oluyor lan diyor kuş, anladın mı? Kafa gidiyor. Veya çocuğun var, ikide bir kafesin yanına diviyor, böyle bakıyor kuşa. Veya işte atıyorum başka bir hayvanın var. Kafa gidiyor hayvanın. Bu kez diyor ki ya diyor içinde diyor yavru oluşmadan veya işte oluşsa bile bu yavru buradan çıkmasın diyor. Yani mesela doğada da böyledir. Bu ağaçtan atar. Ağaçtan aşağıya atar. Yani kimse yemesin gibi düşün bunu. Anlatabiliyor muyum? Bizim yapacağımız şey budur. Erkek için kesinlikle ve kesinlikle bakın ben size kullanmayın demiyorum ama röhnfried taubenfit E50'yi 5 gün üst üste geçin. 3 gün boş sadis kullanın. Peşinden de 3 gün üst üste Versele Laga Fertivit kullanın. Haftada 2 günde mesela özel kızıştırıcı kondisyon tohum karışımı veya bunu mamanın üstüne de ekleyip mamayla beraber proteini, karbonhidratı, E vitamini ve selenyumu verdiğin zaman senin yapacağın başka ekstra bir şeyin kalmıyor. Yani hani geriye bir sihirli değnek kalıyor. Eğer ki o hayvan hazır, güveniyor ve eş tuttuysa kafesin içinde yanacak. Enerjiden yanacak ama. Anladın mı? Bak kızıştığı için değil. Enerjiden yanacak. Ne yapacak? Dışarı çıkartmayacaksın. Uçurmayacaksın. Enerjiyi ne yapacaksın? Boşa harcatmayacaksın. Çünkü bir muhabbet kuşunun kalbi bile insandan kat kat fazla atar. Yani vücut zaten sürekli çalışıyor, anladın mı? Yem yiyor, o tüneye geçiyor, bu tüneye geçiyor. Enerjiyi eğer ki dışarı salarsan kesinlikle ve kesinlikle kaybedersin. Bu boşa harcanmış bir enerji olmuş olur üretim mahiyetinde. Ya onu söyleyeyim. <coughs> Yani kudurması için gereken şeyler dedik biz videoda, yine aynı şekilde dikkat çekmek için tabii ki. Aslında böyle bir olay yok ama ben size burada üretimle alakalı kesinlikle ve kesinlikle tüyolar veriyorum. Burada yapacağımız şey, yani ne anladınız buradan? Ben size daha da açığını söyleyeyim anlamadıysanız. Üretmek istediğiniz muhabbet kuşlarını dışarı çıkartmayacaksınız. Ondan sonra daldarı taktiğimiz var biliyorsunuz. Yuvanın deliği, mesela bu yuvanız, bu da yuvanın deliği. Şöyle bunu yuva düşün. Tamam mı? Şöyle düşün. Hem kafes tarafındaki delikten görünecek hem de içeriden görünecek şekilde daldarı bırakacaksın. Yani mesela şu delik, bu da daldarı. Bak. Burası yuvanın içi, burada yuvanın dışı. Daldarı görünecek. Zaten bununla alakalı bir videom var. Bununla dalga geçmeyin bu arada bu hareketlerle. <laughs> Sadece biz tık öğretmek için. Çünkü şu an yanımda ekipman yok, kafes yok, dalları yok, bir şey yok. <laughs> Çok oldu. <laughs> Yani o tarz bir şey olacak ki hayvan bu yemi yerken oradaki yuvaya da alışacak. Sen zorla onu yuvanın içine sokup deliği kapatanlar falan var. O tarz şeyler var. Şöyle düşün. Seni zorla bir yerin içine mesela düşün ya, içeride de manita var, tamam mı? Bunu erkek kardeşlerim için anlatıyorum bu arada. Bayanlar videoyu bir 15-20 saniye ileri sarsın. Düşün seni bir odanın içine böyle açıp şey yapmışlar, tamam mı? Koymuşlar, içeride de manita var. Arkadan biri sana tekmeyi bir vuruyor böyle, içeri atıyor. Kapkaranlık oda anasını satayım. Sen şimdi korkar mısın? Yoksa ya burada manita var ben korkmam mı dersin? Ne yaparsın? Korkarsın yani. Çünkü ulan beni ne yapacaklar? Kesecekler mi? Belki içerideki seni kesecek. Yani anlatabiliyor muyum? Şu hayvanı strese sokarsın demek istiyorum burada da. Hey karşıdaki dinleyici, sana söylüyorum. Hayvanı strese sokarsan hayvanın beyni bulanır ve yine aynı şekilde güvensizlik problemi çıkar. Biz ne diyoruz? Her zaman insan boyunun üzerinde olsun kafes. Bu neden? Kuş bir yere gittiğinde bu mesela bir bu postacı güvercinler gibi düşün. Krokiyi hemen yazarlar. Krokiyi hemen belirlerler. Yani bir hayvanı mesela bir hafta belli bir yerde bir kafeste tut. Dışarı saldığın anda yalpalamaz. O konacağı yerleri bulmuştur. O perdenin kenarını, o televizyonu, o komodinin üstünü, her şeyi keşfetmiştir. O avizeyi sen dışarı çıkarttığında o orayı bulur, konar. Çünkü neden? O krokiyi belirledi zaten. Ya onun da yani mesela nasıl insanların işte konuşma yetenekleri var, işte el, hareket, koordinasyon, bunlar bir yetenek. Allah'ın verdiği yetenek. Bu da hayvanın bir yeteneği. Uçabilmek mesela en basitinden. Yani burada benim sizlere demek istediğim şey, burada bu hayvanlar güvenecek. Şimdi hayvan seni yukarıdan görüyor, her şeyi, ortamı görüyor ve alışıyor. Senin öksürmene alışıyor. Kapının sesine alışıyor. İşte eşinle kavga ediyorsun, ona alışıyor. O televizyonun sesine alışıyor. Alışıyor, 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 alışıyor derken belli bir zaman geçiyor.
Ama bizim insanımız ne yapıyor abi? Aa, abi ben her şeyi yaptım. 3 ay oldu yok, 4 ay oldu yok, 5 ay oldu yok. Mesela burada eşlerimiz. Tabii ki onlara da bir suç bulamayız yani. Hayvan sonuçta durduğu yer toz oluyor, bir şey oluyor. O kafesi oradan alıyor, oraya koyuyor, temizliyor, oradan oraya geri koyuyor falan derken yine aynı şekilde kafeste hayvanın yeri değişmiş oluyor. Yani bu bile önemli. Baktığınızda bu bile önemli. Bazı arsız kuşlar yok mu? Var. Yani aynı insanların da nasıl böyle arsızı var, hayvanın da arsızı var. Yani tuvalete git, tuvalette de ürer. Yani pisliğin içine koy, pisliğin içinde de ürer. Veya üst üste 5 kere de çiftleşir, 10 kere de çiftleşir, 20 kere. Ya 15'te yumurtlar. Yani benim 13 tane yumurtlayan bir tane şeyim vardı, sarı. Ruslar da hatta lakabı. O eski üretimhanemde hatırlayan varsa. Yani o yüzden demem o ki bu üretim işinde arkadaşlar bir numaralı şey kuşlar güvenecek ve siz takviyelerinizi kullanacaksınız. Bu kadar basit. Gerisi arkadaşlar yapacağınız şey tamamıyla bakın artık şeyleri geçtim. Yani erkek dişi eşe atacaksın, yaşlar uygun olacak falan filan. Hani bunları artık anlatmıyorum. Bunların bir önceki videolarımda 50 bin kere anlatıyorum çünkü bunları. Yani o yüzden her şey uygun ve takviyeni yaptın, bekleyeceksin. Ama yeri güvenli olacak. Yani kapı ağızlarına, pencere ağızlarına. Mesela sen oraya koyuyorsun pencerenin kenarına, diyorsun ki ya bu hayvan üresin. Aa canı da sıkılmasın, camın kenarına koyayım. O camın kenarına sen işteyken güvercin konuyor, işte karga konuyor. Ondan sonra işte o hayvan mesela yukarıdan görebiliyorsa uçan kuşları görüyor. Hayvan ne diyor? Lan diyor bunlar burada uçuyor. Ben buraya nasıl yumurtlarım diyor. Anlatabiliyor muyum? Mesela evde kedisi olan, işte köpeği olan, mesela o köpekle o kediyle büyümüş olsun, hiçbir problem yok. Onu biliyordur. Ha bu kedi bana zarar vermez. Birazdan mamasını yer. Biraz da bana bakar gider. Kuş bunu bilir. Kuş aptal değil. Bak bunu kesinlikle. Kuş renk seçiyor. Renk. Çiftleşiyor. Yani mavi bir kuştan başka yani hiçbir erkekle bir münasebete girmeyen dişi kuşumuz var. Mavi kuş at, herhangi bir mavi at çiftleşiyor ama yanına gri at, yeşil at yok asla. Çünkü beyni var abi. Bu hayvan demek ki bu hayvanın bir beyni var. Yani bu bir yetidir. Yani duyguyu kontrol edebiliyor bu hayvan. Görebiliyor lan diyor. Ben böyle seviyorum diyor. Anladın mı? Yani o yüzden bu hayvanlar aptal hayvanlar değil. Bunu her videomda söylüyorumdur neredeyse. Bu hayvanlar kesinlikle aptal hayvanlar değil. Yani bizim yapacağımız arkadaşlar çok bir şey yok. Sadece sabretmek ama insanoğlu maalesef her zaman her şeye böyle sorunsuz bir şekilde hemen ulaşayım, hemen yapayım. Çünkü birçoğumuz işte hazır çiftler alıyoruz, hazır takımlar alıyoruz. Ama ne dedik? İşte üretimhaneden getiriyorsun cıvıl cıvıl ortam, evin içine bir sokuyorsun cenaze gibi anasını satayım. Anladın mı? Ne yapıyor hayvan? İptal.
O yüzden yani mesela benim kuşlarım ben içeriye girip video çekmeye başladığım anda coşuyorlar. Anladın mı? Veya hani sizler de yazıyorsunuz yorumlara. Abi kuş senin sesini duyduğumu mu çıldırıyor ya falan filan. Aslında benim kuşlarımın sesini duyuyor. Belki siz o kadar net duymuyorsunuz kuşun sesini. Ama kuşlarınız sizden daha düşük o seviyelerdeki sesleri duyabiliyor. Mesela dışarıda bir güvercin hani hu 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 ediyorlar ya bazen güvercinler. Mesela sen onu çok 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 az duyuyorsun. Ama senin evdeki kuşun onu yüksek sesle duyuyor ve onu bir problem haline getirebilir mi? Getirebilir. Ama sürekli duyarsa bir problem olmaz. Anlatabiliyor muyum? Yani mesela şeydir. Buna insanlardan da örnek verebiliriz. Telefon değiştirdiğinizde mesela yeni bir telefon değiştiriyorsunuz. Zil sesiniz farklı. Hani hiç sizin telefonunuz çalıyor gibi bir imaj oluşturmuyor değil mi? Ama sonra böyle birisi dediğinde veya artık aradan 10-15 saniye geçip veya ikinci çalmaya artık he lan ben telefonu değiştirmiştim diyorsun. Aynı kuşlarda da durum bu arkadaşlar. Bilginiz olsun. Umarım sizler için güzel bir video olmuştur. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanatlı hayvanlarınızın tüm alışverişi için hepinizi www.karadenizpet.com'a beklerim. Bu arada yüksek zamlar gelecek deniyor. Bilginiz olsun. Ben söyleyeyim. Yani özellikle Ocak ayından sonra büyük ihtimal bazı şeyler değişir. Çünkü bu benzine de bilmiyorum gördünüz mü, böyle değişik bir zam konuşuluyor. Çünkü ona zam geldiğinde kargolara, işte tırlara, nakliyeye zam gelecek. Nakliyeye zam gelince her şeye zam gelecek. Asgari ücret çalışanlara zam gelecek. Bu kez şirketler ne yapacak? Yine ürünlere bindirecek. Ürünlere bindirince ne olacak? Fiyatlar yükselecek. Yani böyle oluyor. Yani zam gelebilir. <laughs> Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.